Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Odanız hazır efendim.
Kimlikleriniz lütfen. Teşekkürler.
Sabah olsa da kayak yapsak.
Benim bir tarafımı kıracak bir halim yok. Sen kayarsın.
Aa, oyun bozanlık yapma ama.
Buyurun.
Sağ ol.
İyi tatiller.
İyi tatiller. Umarım iyi vakit geçirirsiniz.
Teşekkürler.
İyi geceler.
Niye tembih etmedin mini barı boşaltın diye?
İçmek istersen sana engel olmaya niyetim yok. İçebilirsin.
Bu tatil bir sınav olsun mu?
Ne sınavı?
Bu şişelerin biri bile boşalmayacak. İnanmıyor musun bana?
Bu sorunla baş etmek için doğru bir zaman değil bence. İçmek istiyorsan iç.
Hadi aşağı inelim. Odaya kapanmak için mi geldik? Uzun zamandır hiç bu kadar eğlenmemiştim.
Ben de. Bir daha beni sevmiyorsun deme. Tamam mı? Ben seni seviyorum. Belki sevgimi senin istediğin gibi gösteremiyor olabilirim ama seni çok seviyorum.
Kerem.
Bennu, İnansan da, inanmasan da seni seviyorum. Gerçekten kaymak istemiyor musun? Bennu, duydun mu beni?
Daha ne kadar kalacağız burada?
Memnun değil misin?
Yo. Memnunum da ne bileyim. Biraz yürürüz belki.
Olur. Ne istersen onu yaparız. Sen yeter ki bir şey iste.
Üzüyor muyum seni?
Hayır, lütfen. Başka bir ev bakabiliriz İstanbul'da. O evde yaşamayı ben de istemiyorum. <laughs> Ne oldu, niye gülüyorsun?
Hiç. Evi değiştirmenin bir yararı olmayacak. Gittiğimiz yere kendimiz de götürüyoruz çünkü.
Kendimizi değiştirelim öyleyse. Bence bundan sonra hafta sonları mutlaka bir yerlere gidelim. Çok iyi geliyor insana.
Kerem, biz ayrılacağız. Boşanma davamıza çok az kaldı.
Hayır, ayrılmayacağız.
Neden? Hiçbir şey değişmeyecek ki.
Niye buradayız o zaman Bennu? Niye bir aradayız şu anda?
Bilmem. Eda gibi bir kabus bitti diye olabilir mi?
Boşanmayı unut, tamam mı? Boşanmam senden. Asla. Bennu, bugün düşündüm de bir karar verdim.
İyi.
Ne olduğunu sormayacak mısın?
Evet. Bence de ayrılmamız en doğrusu.
Hala inanmıyorsun değil mi bana? Ben her dakika fikir değiştirmiyorum Bennu. Holding'den ayrılmaya karar verdim.
Neden?
Onur'la yüz yüze olmuyor böyle. Düşman gibi davranıyor bana.
Haksız mı?
Değil. Benden başka herkes haklı zaten. Çok ciddiyim ben, kendimi acındırmak için söylemiyorum.
Ne yapacaksın peki ayrılıp?
Bilmiyorum. Birlikte karar verelim. Nerede kaldın Bennu? Çekip gittin mi yoksa yine ne yaptın? Bennu! Neredesin Bennu? Of Bennu, of!
Düzleştirin bakalım. Şimdi burnunu takacağız.
Nasıl güzel oldu mu? Beğendiniz mi? Güzel mi?
Evet, güzel oldu. Çok güzel. Ben ekleyeceğim biraz. Daha güzel oldu değil mi? Çok güzel. Neden? Şapka çok.